Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar bana gelen bir kutu var. Böyle. Bunu açıyoruz. Şimdi bu Temu'dan geldi ve ben bunu videolarım için kullanacağım. Yani ne olduğunu artık tahmin edersiniz herhalde. Açmadan önce. Arkadaşlar ben buna makas mı getirsem? Bir yırtılacağa benzemiyor. Ha. Arkadaşlar makas getiriyorum parçaladıktan sonra. Evet, getirdim. Cat. Cat. Cut. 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 Kesiyoruz. Evet. Evet, ne olduğunu düşünüyorsunuz? Ve ben açıyorum. Bu arada kutuyu gelirken biraz parçalamışlar yani içinden geçmişler arkadaşlar. Böyle. Neyse arkadaşlar açıyorum, açıyorum, açıyorum. Nereden gördünüz zaten şu fotoğraftan. Um, şimdi aç, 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 aç. Arkadaşlar. Evet. Evet. Ellerime geldi. Bunu bu arada arkadaşlar e, alalı çok fazla oldu. Yani o kadar değildi. Yani bir sene falan değil tabii. Yani o kadar da yani. Biz şey yapardık. Yani, yani geri iade ederdik o zaman. Arkadaşlar böyle. İnşallah e, yüzümü takip ediyordur yani. Çünkü yüzümü takip etsin diye aldım bunu. Yani yüzümü de takip ediyor tabii. Yüzümü göstermiyorum. O alanları sonradan kırpacağım. Yani. Oha büyüyormuş. Çok iyi. Ama tabletime sığmaz bu. Anca telefonla olur. Arkadaşlar şunu ha açtım şöyle. Şimdi bunu geri takacağım böyle. Düz dursun çünkü. Yani yamuk mumuk duruyordu. Ha şimdi düz oldu.
Yüzümü takip etmiyor ki bu. Neyse arkadaşlar, içinde bazı paketler daha var. Yani bu. Böyle, bağlam, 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 bağlam. Bağlam işte. Evet, genel yapısı böyle. İşte anladınız. Ben şurayı koparsam arkadaşlar. Ben şurayı koparsam şurayı. Gördünüz bakın buraya. İnşallah gör. Dakika görüyor musun? Ha, şimdi görüyorsunuz bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz, şurayı keseceğim. Yani keseceğim derken çıkaracağım. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa özür dilerim. Yani çok da e, yüksek bağırmayacağım. Evet, böyle görünüyor şimdi. Bunu ne yapayım? Alnıma takacağım. Evet arkadaşlar, bunun nasıl çalıştığını hiç bir şekilde anlamadım. Ama bak en sevdiğim kısmı şöyle büyümesi oldu yani. En azından e, daha büyük şeyleri de sığdırabileceğiz yani. Bu da iyi olmuş. Başka bir de ben bir e, Temu'da bir şey arattım ama hiç bulamadım biliyor musunuz? O kadar başka şeyler çıktı ki başka başka şeyler alasım geldi. Ama onu bulmadan asla ama asla başka bir şey almam. Çünkü onu ben o kadar çok düşündüm, taşındım ve çok güzel olacağını hayal ediyorum. Arkadaşlar bu arada e, ne aldığını e, bir gün tekrardan açacağız. Evet böyle. Bence güzel yani. Bye.